Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir shopping sistemiyle karşınızdayım. Bugünkü uygulamanın ismi Shopee. Öncelikle kayıt olmayı göstereceğim sizlere. Kayıt olmak için açıklama kısmından veya yorumlardan buraya giriyorsunuz. E-mailiniz, şifreniz, çekim şifreniz, sign up diyerek kayıt oluyorsunuz. Telefon numarası veya e-mail üzerinden bu şekilde seçerek kayıt olabilirsiniz. Sign in diyeceğim, hemen kendi hesabıma buradan girişimi sağlayacağım dostlar. 10 dolar yine klasik yatırımımızı yaptık. VIP seviyesinde VIP 1'e ulaştık. Günlük 1,5 dolar kazanıyoruz. Şimdi burada minimum çekim limitinden bahsediyor. İşte görevlerin resetlenme saatinden, çekimin ne kadar sürede geldiğinden 1 ile 60 dakika arasında geliyormuş. Kayıt olduğumuzda 50 dolar bonus veriyor. Bunun üzerine 10 dolar yatırım yaparak 60 dolarlık VIP 1 seviyesine dahil olabiliyoruz. Burada da işte resepsiyon menajeri vesaire gözüküyor. Burada da dostlar 9 dolarlık yatırım yapan iki kullanıcı davet ederseniz buradan bu çarkı çevirebiliyorsunuz ve bu şekilde ödüllerden birini kazanabilirsiniz. Yatırımınızı deposit kısmından yapıyorsunuz. Buraya bastıktan sonra karşınıza çıkan bu adreste copy address diyorsunuz ve bu adrese yatırımınızı yapıyorsunuz dostlar. Yatırım geçtikten sonra, onaylandıktan sonra Recharge Completed butonuna basıyorsunuz ve bastıktan sonra da zaten otomatik olarak hesabınıza yatırım geçiyor. Geçtikten sonra da ne kadar yatırdıysanız, ne kadarına bütçeniz yetiyorsa gelip ona Unlock Now diyorsunuz ve o VIP seviyesine dahil olmuş oluyorsunuz. Withdrawal kısmından da çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Minimum 1 dolar çekim var. Buraya çekeceğiniz tutar, adresiniz, çekim şifreniz, confirm diyerek çekiyorsunuz ve kısa bir sürede ödeme yapılıyor. App download kısmına girdiğiniz zaman da Android veya iOS üzerinden bu uygulamayı edinebiliyorsunuz dostlar. Company Profile, şirket profili. Buradan da yine kendi şirket profilinizi inceleyebilirsiniz. Birinci kişiden %9, ikinciden %3, üçüncüden de %2 ve totalde de baktığınız zaman %14'lük bir referans kazancınız oluyor dostlar, bilginiz olsun. Şimdi dilerseniz hemen ben görevi tamamlayayım, sonrasında da çekimimi yapayım. Buradan komisyon sipariş başına 1,5 dolar kazanıyoruz. Go to finish dedim. Ve bu butona bastıktan sonra da artık 1,5 doları elde etmiş oluyorum. Bakın şu an yükleniyor dedi ve complete successfully dedi. İşlemimiz tamamlandı. Şu an buradan düşecek. Şöyle gelelim. Bakın görmüş olduğunuz üzere burada herhangi bir görev yok ve tamamlanan görevler de complete kısmında gözüküyor. Şimdi dilerseniz hemen 1,5 dolarımızı çekelim. Geldim 1,5'u yazdım. Hemen geliyorum buradan kendi USDT adresimi yapıştırıyorum. Çekim şifremi yazıyorum ve tek yapmam gereken artık confirm'e basmak. Buna bastıktan sonra da zaten otomatik ödemeler olduğu için kısa bir sürede de hesabıma para geliyor. Bilginiz olsun. Burada işlenen ve devam eden görevleri görebiliyorsunuz. Burada devam eden, burada da tamamlanmış görevler gözüküyor. Bu arada ödemeyi de aldık. 22 saniye falan sürdü. Bakın görmüş olduğunuz üzere ödeme hesabımıza ulaştı. Bu tür tarzda sistemler zaten sürekli tanıtıyorum biliyorsunuz. Güzel bir şekilde burası da ödemesini yapıyor. Buradan da umarım kar edebiliriz. Elimden geldikçe sağlam gördüklerime VIP seviyesi alıyorum ve bu şekilde kar etmeye çalışıyorum. Size de olabildiğince tanıtmaya çalışıyorum dostlar. Tabii ki hepsinden kar edeceğiz diye bir kaide yok. Biliyorsunuz bu sistemlerin hepsi birer Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. Biz kapanmadan önce karımızı yapıp çıkmaya bakıyoruz.
Burada tabii ki yatırımımızı yaptıktan sonra kar çekimlerini yapmaya başlarsak bir daha yatırım yapmıyoruz. Çünkü bir daha yatırım yaparsak yüksek bir ihtimal sistem patladığında içeride paramız kalacak. O yüzden kesinlikle bir kere yatırım yaptıktan sonra kâra geçmediğiniz sürece kesinlikle bir daha yatırım yapmayı gözden geçirmeyin dostlar. Burada görmüş olduğunuz referans linkinizi kopyalayarak kopyalayabilirsiniz. Level 1, Level 2, Level 3 şeklinde kendi takım sayılarınızı görebilirsiniz. Takım yatırımları, takım çekimleri vesaire burada gözüküyor. VIP seviyesine girdiğiniz zaman da yine burada kendi VIP seviyelerinizi görebilirsiniz. Hangi VIP seviyesinin günlük ne kadar kazancı var? Hepsini buradan anlık olarak takibini gerçekleştirebiliyorsunuz. Mine kısmında da kendi toplam bakiyeniz, işte toplam yatırılan miktar vesaire. Account kısmında çekilebilir ve basit hesabınızdaki miktar, yatırımınız, finansal geçmişiniz, yatırım geçmişiniz, basit hesabınıza geri yatırım, giriş ve çekim şifresi değiştirim kısımları mevcut. Ayrıca buradan da dili de Türkçe yapma imkanınız var. Bilginiz olsun ve herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da buradan sistemin doğrudan support hattıyla, yani yardım hattıyla iletişim sağlayabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Eğer sistemi beğendiyseniz açıklama kısmından veya yorumlardan sisteme kayıt olabilirsiniz. Bu arada çekiminiz başarılı geldikten sonra bildirim kısmında da çekiminizin geldiğine dair zaten bildirim de alıyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce tek bir kez daha bir şey söyleyeceğim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi yine bu videoda da bahsedeceğim gibi bu sistemlerin hiçbirinde garanti kazanç diye bir şey yoktur. Bu sistemlerde her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken kesinlikle bunları unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.